Beş numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasından beş numaralı sıradasınız.
beş numara.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Ediyoruz, bekliyoruz. Ama sonuç, netice yok. Neden? Bekleyelim bakalım. Aufzeichnungssysteme bereit. Zwei Kameras. Aufzeichnung läuft. Zweite Kamera seit dreiundvierzig Sekunden.
Bekleyenler arasından dört numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz. Ben ne diyorum?
Bekleyenler arasından üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
üç numara. Benim adım Ahmet Yılmaz.
Bekleyenler arasından üç numaralı sıradasınız.
Çok güzel.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim ama teşekkür edilecek bir şey yok.
Bekleyenler arasından üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
on üç dakika. iki kırk üç. Bakalım ne diyecekler. Çok merak ediyorum. Ob die mir auch telefonisch das Hausverbot geben. <laughs> Evet. Seltsam, ne? Mit der D R K.
Bekleyenler arasından üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Başka çarem var mı?
Ya oğlum ya.
Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız.
Ya.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Tabii üç numara.
Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız.
Hı, güzel. Çok şahane.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
on altı dakika bekledik. En azından. Bekleyelim bakalım, bekleyelim. Sabır Ahmet, sabır.
Bekleyenler arasında üç numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne sinirler ya. Aa, daha çok yardım beklersin Ahmet.
Bekleyenler arasında iki numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasında iki numaralı sıradasınız. Beklediğiniz için teşekkür ederiz. Bekleyenler arasında ilk sıradasınız. Lütfen hattan ayrılmayın. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Elhamdülillah.
Bekleyenler arasında ilk sıradasınız.
Oo, saatler sürer burada, saatler sürer.
Hattan ayrılmayın. Bekleyenler arasında ilk sıradasınız. Lütfen hattan ayrılmayın. Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Alo.
Alo.
Alo. İyi günler.
Alo, buyurun.
İyi günler. Benim adım Ahmet Yılmaz. Eh, santraldan mı bağlıyım beyefendi?
Evet, santrale bağlısınız. Buyurun.
Çok güzel, çok güzel. yirmi dakikadır bekliyorum da bir ayağa kalktıydım. Selamünaleyküm Türkiye. Başkonsolosluğu Düsseldorf.
Aleykümselam.
Evet, selam. Saygılı davranıyoruz. Ben de saygılı davranıyorum, siz de saygılı davranıyorsunuz.
Daima.
Siz çekim yapıyorsunuz değil mi? Ben de çekim yapıyorum. Onu da bilmiş olasınız. Ben yapıyorum çekimi. Siz de yapıyorsunuz. Hak yönünden aynı şeydir. Siz çekim yaparsanız ben de çekim yaparım. Benim adım Ahmet Yılmaz. Çekim yapan benim. Çekim yapan altı hafta evvel konsoloslukla ses neydi adı? Sevda? Yok, Sevda değildi. O hukuk danışmanıydı. Kara, Kara Arslan mıydı? Kara Arslan'dı herhalde. Yani oranın konsolo, konsolosluğu değil mi? Ben orada oturdum.
Evet, başkonsolosluğu.
Ben orada oturdum. Başkonsolosluğu, evet. Ben geliyorum oraya. Beni içeri bırakmıyorsunuz. Bir Türk vatandaşı olarak bırakmıyorsunuz. Ya ne talep istiyorsunuz diyorsunuz bana. Ne talebi istiyorsunuz diyorsunuz bana. Beni bırakmıyorsunuz içeri. Yani altı hafta evvel bıraktınız. Orada çekim yaptım ve dün YouTube'a koydum. Ve bu çekim de YouTube'a girecek. Merak etmeyin. Bu çekim de YouTube'a girecek. Çünkü ben merak ediyorum. Bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk vatandaşı, ben bir Türk vatandaşı olarak bana Türk, Türkiye niye yardım ediyor? Başkonsolosluğu niye yardım etmiyor? E-mailler geliyor, e-mailler geliyor. Biz yardım ettik diyor. Ama çekimde çok iyi duyuyoruz. Konsolos, konsolos hanım dedi ki ben mesuliyetliyim dedi. Ben mesuliyetliyim dedi. Bana Burak Bey koydu. Bana Burak Bey koydu. Bir e, avukat. Ben diyorum benim datalarım, benim bilgilerim yok oldu diyorum. Benim bilgilerim yok oldu diyorum. Ben sakinleşiyorum şu anda azıcık. Kusura bakmayın. Benim bilgilerim yok oldu diyorum. Burak Bey en yüksek orada şey, en yüksek orada avukat diyor ki ya ben yazıyorum şimdi, ben eBay'de e, account açmak istiyordum ama eBay kabul etmiyor. Bu doğru değil. Bu ne biçim avukat ya? Bu ne biçim avukat? Zo. Beni içeri bırakmıyorsunuz. Orada dört kişi çok sakıncalı dedim. YouTube'da da söylüyorum, şimdi de söylüyorum. Dört kişi çok sakıncalı. Ahmet Bey M İ T'ten. Benim adaşım. Dinliyorsunuz değil mi? Tamam. Cemal Bey, İzmirli polis, İzmirli polis, İzmirli polis. Hı? Konsolos Hanım'ın kendisi ve Sevda Hanım, hukuk danışmanı. Bunlar bu dört kişi çok sakıncalı bizce. Bizce. Ben açık bir ben açık bir e, sosyete e, şey yapıyorum. Eine offene Gesellschaft Almancası. Siz Almanca anlıyorsunuz azıcık. Eine offene Gesellschaft. Yani ben çekim yapıyorum, siz de çekim yapıyorsunuz. Ve ben bir şeyler ispatlamak istiyorum. Neden bana yardım etmediniz diye. Neden bir Türk vatandaşı olarak ispatlar elimde. Beni, beni, beni şu anda Alman polisi, Alman polisi, Alman devleti beni bir hapse sokmak istiyor. Yani psikiyatrik bir hapse. Oradan çıkmam kesinlikle, kesinlikle. Şu anda bile yardım eden yok. Koskocaman Türkiye bana yardım etmiyor. Benim bana koskocaman Türkiye yardım etmiyorsa benim halim ne? Merak ediyorum şimdi. Beni içeri bırakmıyorsunuz. Geri telefon açacaksınız diyorsunuz. Ama açmıyorsunuz. Çok çok ilginç bu. Çok ilginç.
Bana oraya geliyorum, gelin diyorsunuz, geliyorum, içeri bırakmıyorsunuz.
Şimdi beyefendi bu konuyla ilgili kişi ben değilim yani. E, benim e, benden benden ne gibi bir talebiniz var peki şu an?
Biliyorum, biliyorum ama ben, ben durumu anlatmak istedim. Ne talebi mi? Yardım talebi kardeşim ya. Senelerdir yardım talebi ya. Hukuk danışmanı, hukuk yardım, maddi, maddi yardımı bırak sen kardeşim, bırak maddi. Ben para istemiyorum. Ben askerim. Ben askerim. Ben yardım talebi istedim. Kaç kere istedim orada ya? Niye içeri bırakmıyorsunuz beni? Beni tanıyor musunuz? Biliyor musunuz kim olduğumu? Santraldasınız.
Hayır.
Bilmiyorsunuz, tamam. Kusura bakmayın, azıcık sinirliyim bazen ama. Ama haklıyım da, haklıyım beyefendi. Ben oraya girdim. O security odasına oturdum ben. elli bir tane kamera saydım. Cemal Bey'le ve Ahmet Bey'le. Başka kadınların arkasına bakıyorlar. Aa şuna, şunun götüne bak diye. Tövbe tövbe estağfurullah. Ya. Bu, bu iki kişi beni T Schillerstraße elli beşe yolluyorlar. Schillerstraße, Schillerstraße. Telefon açıyorum oraya. T Düsseldorf'un bir köşesinde kardeşim ya. Bir T Düsseldorf'un köşesinde kardeşim ya. Bana yardım etmedi Düsseldorf Başkonsolosluğu. En son en son e, netice ne biliyor musun? Ya siz e, e, şey yapmak istiyorsanız, bir şikayetiniz varsa şikayet dilekçesi şey yapın. Kardeşim ya, ben şikayet dilekçesi istemiyorum. Ben yardım talebi e, sizden istedim. Ama bana e-mail geliyor. Diyor ki biz size yardım ettik diyor. Ama yardım etmediniz. Ne Sevda Hanım, ne en son bana e, konsolos hanım dedi ki ben size yardım edeceğim dedi. Ben bana tıbbi yardım aklıma gelmiyor. Almancası Medizinische Hilfe diyorum. Bana o İngilizce diyor ki <laughs> e, konsolos hanım medical help. İkide bir konuşurken ben size ben biz size Türkçe konuşuyor, bir de ara sıra medical help koyuyor. Yani YouTube'a koydum bunu. Bunlar çekim, bunlar çekim, bunlar ispat. Bana bana Türk Başkonsolosluğu Düsseldorf yardım etmiyor. Neden yardım etmiyor? Ve ben Türkiye, Ankara'ya kadar gideceğim bunu. Merak etmeyin, Ankara'ya kadar gideceğim. Ben bir yetkiliyle konuşmak istiyorum. Konsolos Hanım'la bağlayabilirsiniz mesela. Sevda Hanım'la bağlayabilirsiniz. Sevda Hanım veya hukuk.
Tamam. Sevda Hanım'a mı bağlayayım? Kimi bağlayayım şimdi şu an size beyefendi?
Efendim? Efendim beyefendi? Efendim beyefendi?
Kimi, kimi, kimi bağlayayım size şu an? Sevda Hanım'a mı bağlanmak istiyorsunuz?
Yok, Sevda Hanım'ın ifadesini aldık. O sözde her şeyi biliyor benim üzerimde ama ifadesi sıfır. O, o, o da çekimle belli. So, ben, beni tanıyorum diyor.
Yani o zaman kime bağlayayım sizi şu an?
Konsolos Hanım'la bağlayın.
Kimi?
Konsolos Hanım'la bağlayın müsaade, müsaadenizle. Vakti varsa beni tanıyor. Ahmet Yılmaz. Rala Broş.
Tabii bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin lütfen.
Tabii beklerim.
Ee, bir saniye sekreterle görüşeceğim.
Tabii bekliyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, ben bir askerim. Üşüdük ya. Üşüdük. yirmi altı dakika, on altı dakika.
Ahmet Bey, şimdi sekreteryala görüştüm ama e, maalesef şu an hanımefendi dışarıda toplantıda olduğundan dolayı bağlayamıyorum haliyle.
Hı. Tamam, ben sonra telefon açarım. Telefon, toplantı ne zaman bitiyor?
E, bilmiyorum yani şu an bina dışında olduğu için e, ne zaman geleceğini bilemiyorum beyefendi.
Tamam. Ben tamam. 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 Ben şöyle yapalım, şöyle yapalım beyefendi. Öğleden sonra bir daha telefon açayım.
Tamamdır.
Ee, Sevda Hanım'la bağlayabilir misiniz? Onun ifadesini bir daha alayım.
Sevda, Sevda Hanım'ı bağlamaya çalışacağım. Bir saniye hatta kalın.
Teşekkür ederim beyefendi. Allah razı olsun. Hı, da var kurz Anruf.
Ahmet Bey, şu an e, ulaşamıyorum Sevda Hanım'a.
Hı.
Muhtemelen içeride vatandaş olduğundan dolayı telefona bakamıyor.
Tamam, anlıyorum.
E, istiyorsanız ben numaranızı ileteyim Sevda Hanım'a. Daha sonra e, sizi geri arasın isterseniz.
Bir düşüneyim bir, bir dakika. Çekimi yaptığım için her zaman telefonun geri açılması mümkün değil benim için. Benim de işlerim var beyefendi. Mühim değil. Benim numaramı biliyor. Ee, benim dosyamı hazırlasın lütfen. Dosyamı hazırlasın, bilgileri bana söylesin.
Bu aradığınız numaradan doğru size ulaşabiliyor değil mi?
Evet, uğraşıyor, ulaşabiliyorsunuz. Ulaşabiliyorsunuz.
Tamam. Bir saniye bekleyin, ben bunu Sevda Hanım'a ileteceğim.
Tamam. Benim dosyamı hazırlasın, bana bilgi versin. İfadesini alacağım. Nasıl yardım etti diye bana.
Ben iletiyorum Ahmet Bey. Tamam.
Hukuk danışmanı Sevda Hanım. Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler dilerim.
Tamamdır. İyi günler.
İyi günler. Konsolosluk Türkiye. So, das war's. Ab ins Netz damit. otuz dakika ve yirmi dakika.